Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel ve mutlu günler diliyorum.
Son zamanlarda bitki çaylarında oldukça fazla kullanılan ve iri çiçekleri, hoş kokusu, muhteşem rengi ile dikkat çeken hibiskus, ekşimsi bir tada sahip, antioksidan açısından zengin bir bitki türüdür. Besin değeri yüksek olan hibiskus çayının sağlık açısından birçok faydası bulunur. Bağışıklığı güçlendirir, grip ve soğuk algınlığı semptomlarını hafifletir, boğaz enfeksiyonlarından korur. Hibiskus çayı kanser önlemeye yardımcı olan polifenol denilen antioksidanlar içerir. Güçlü antioksidan özelliği sayesinde de karaciğeri çeşitli toksitlerden korumaya yardımcı olur. Bağırsak sağlığını dengeleyerek sindirim sistemini düzenler. Kas gevşetici özelliği de bulunur. Bu yüzden de adet sancılarına dahi iyi gelir. Kaygıları hafifletir, strese iyi gelir, uyku düzenini sağlar ve cildi yenilemeye yardımcıdır. İçerisinde yüksek oranda demir bulunan hibiskus çayı demir eksikliği ve kansızlığa da iyi gelir. İçerdiği C vitamini sayesinde vücuttaki yağ yakımını hızlandırmaya yardımcı olarak kilo vermekte etkilidir. Vücuttaki ödemin atılmasını sağlar ve şişkinliği giderir. Sıcak ya da soğuk bir şekilde tüketilebilen hibiskus çayının ferahlatıcı bir etkisi bulunur. Susuzluğa iyi gelen bir bitkidir. Bu yüzden yaz aylarında tüketilmesi önerilmektedir. Hibiskus çayı hazırlaması kolay bir içecektir. Bir bardak sıcak suyun içerisine bir tutam kurutulmuş hibiskus ilave edilir ve beş dakika beklenilerek demlendirilir. Tatlandırmak isterseniz içerisine bal, tarçın ya da bir parça limon ilave edebilirsiniz. Tüm bitki çaylarında olduğu gibi aşırı tüketilmemelidir. Ayrıca kronik hastalıklara sahip olan kişiler, hamileler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdırlar.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.